Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı akşamlarınız olsun. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Sana da bundan alalım mı?
Cümleten selamun aleyküm. Herkese hayırlı akşamlar.
Benim var bundan.
Akşam olmak üzere. Eli kulağında zaten.
Ama bana al.
Ezan okunacak birazdan.
Aa, oluyor.
Bugün günlerden pazar. Videoyu başlattık. Bizim Behlül'le bugün videomuz yok, içeriğimiz yok.
Gel diyor. Gitme bir yanına diyor.
Bir yanına gitme, video çekelim öyle git dedim. Tamam hadi dedi. Gitmeden arkadaşlarım çağırmadan videoyu çek o zaman dedi. Ben de hemen tripodu kurdum.
Psikoloji bozuldu.
Biz misafirlikten geldik. Evin hayırlı olsuna. Akrabamız var.
Ne?
Hem komşumuz hem akrabamız.
Ben sevmem ki onu.
Onların evine gittik, evin hayırlı olsuna.
Taş gibi olur o.
Allah'ım güle güle oturtmayı nasip etsin. Çok güzel ev yaptırmışlar. Allah'ım herkeslere nasip etsin, evi olmayanlara. İşlerinde ben de olmak üzere, biz de olmak üzere. Allah'ım hepimizi kiradan kurtarsın. Çok beğendim ama içinde gezmedik. Misafir de vardı. Oturduk. Ellerine sağlık. Sultan'a buradan selam olsun. Videomuzu izliyordur. Bir sürü hazırlık yapmış. Eminem biraz kısa kısa video çekti. Onu da konuşmamızın arkasına ekleyeceğim inşallah. yedi sekiz dakika. Eğer bakarsanız memnun olurum.
Ne konuşacaksın şimdi koy ya.
Ondan sonra <laughs> sohbet edecek senden.
Hadi bana hadi konuş. Sohbet. Allah Allah.
Evet.
Ne sohbeti?
Ne yaptın? Nasılsın?
Takipçilerimizden hem, hem onlarla hem seninle sohbet edecek. Onlar bizi dinleyecek.
Ananla pompalıyla.
Çok kıymetli seyircilerimiz var, takipçilerimiz var.
Ben de o pompalıyla bozduruyorum.
Hepsi birbirinden değerli.
Sen anlat. Biz dinleriz seni.
Allah razı olsun sizden. O kadar güzel yorumlar yapıyorsunuz ki.
Diyor mu kızım? Ne diyor? Annene diyorum. Sen anlat biz dinleriz seni. Sen anlat hatun. Hadi.
Bazen de böyle saçma sapan yorumlar oluyor.
Olur. O normal. O o işin şeysi o.
Hey şuradan şuradan hemen başlayayım.
Da da diyor.
Evvelsi gün birisi bana yazmış yorumlardan. Şimdi Rabi diyeceğiniz açık sözlüsün, her şeye açık olman lazım. Madem bu işi yapıyorsun, her şeyi yazarlar diyeceksiniz ama yarın eşin yurt, yurt dışı, eşin yurt dışından geldi. Sen böyle videolar çekmeye devam et. Yarın senin üstüne evlenir, evlenir diye yazmışlar. Annen gibi, annesi gibi duruyorsun yanında diye yazmışsınız. Demek annesi gibi mi duruyor? Bakın bir oradan bir bakın.
İyi bakın şöyle. Ben de bakayım. Sen de bak kız.
Sana yazmışlar yarın senin üstüne.
Tamam işte iyi bakın diyorum. Sen de bak oraya.
Anlat bakayım, izah et. Yarın sen evlenin diyorlar.
Ne diyeyim ben? Niye evleneyim de ben Allah göstermesin hatunum öyle şeyleri.
He.
Yani ben bir abiyle uğraşamam. Yeri geliyor. İkinciyle hiç kimse uğraşamaz. Allah göstermesin.
Annemle babamın arasındaki sevgi anlatılmaz.
Şaka bir yanına, şaka bir yanına ama Allah ne diyeyim ben sana öyle şeylere koymasın ya kimseyi.
Allah göstermesin ikinci bir evliliği. Hani bir ölüm zulüm olur, Allah Allah verir. Bir başım bozulur. O illa ki ona bir şey diyemem ama yani kanala baktım dokuz senelik bir şey.
Hayırlısı.
Emre şunu şarja koy kızım.
Yani sahte hesap mı diye baktım. Sahte hesap da değil. X X öyle bir şey yazıyor ismi de. Yarın eşin senin üstüne evlenir diye yazmış. Bilmiyorum vallahi.
Satayım diyeceğim sana. <laughs>
Annesi gibiyim duruyorum. Buna böyle böyle yazmışlar. Bak bir değil.
Ama ya onlar saçmalıyor. Onlar gereksiz insanlar, öyle konuşanlar.
Gülüyor, gülüyor bu da. Tamam ben anneyim, ben çocuklarımın annesiyim ama bunun annesi de değilim.
Ben öyle şey değil.
Annesi gibi de durmayayım, ne alaka? Çok mu kiloluyum?
Evet.
Çok mu yani farklı bir insan mıyım?
Behlül'ün bir Bihter'dir abi.
He.
He.
Çekemeyenler tabii ki de yazacak böyle şeyleri. Umursamayacağız. Değil mi?
Tabii ki babacığım. Çekemeyenler değil. Onlar gereksiz boş konuşan insanlar. Ne?
Yazıyorlar işte bazen böyle.
Yazar. Hani illaki olacak.
Bir de bir de dün biraz e, şey, bacılarımla bacılarım geldi. Cansum geldi. Behlül'ün hoş geldiğine geldiler. Zaten her hafta birimiz de toplanıyor. Ne yapalım anam? Hafta içi okul var.
Niye gülüyorsun beni oğlum?
E, okula gidiyor, geliyor. Çocukları okula getirip götürüyorum. Temizliğim var, evimin işi var. Benim de kendime göre işlerim oluyor. Hepimiz öyleyiz. Hafta sonu birleşiyor biz bacılarımla. Bu hafta bendeysek öbür haftaya Songül bacımda, öbür haftaya Yasemin ablamda oluyor.
Çocuk niye bitirmiyor?
Cansu'nun orada oluyor. Ne yazmış? Ee, he, bir yerde toplanıyorsunuz. O siz köylüler nasıl köylüsünüz?
Bitirmedim ben.
Tırnaklarınızda ojeleriniz var. Gözleriniz sürmeli. Ben öyle köylü görmedim. Niye bizi aşağılıyorsunuz? Biz köylüyük diye makyaj yapamaz mıyız? Tamam benim makyajım yok. Ben eşim geldi diye sürme yaptım. Var mı bir şey yanlış yok ki bunda.
Hayır canım ister yaparım, istemem yapmam.
Eşim yok gene yapmıyorum. Yani hiç de yapmadım öyle de. Hani yapsam da bir şey de demez zaten ama.
Yine yapmıyordu da bazen.
Burası bir keresinde köy değil, ilçe ilçe.
Ben bir kadın yazmış.
Olsun baba neyse.
Ben burada şehirde de oturuyorum. Hiç makyaj yapmazdık. Siz nasıl boyalanmışsınız? Tırnaklarınız ojeli. Çocuk cahil çocuk. Ayşegül'ün tırnaklarında oje vardı. Eminem de yapar bazen.
Olabilir ya çocuklar.
Ben de yaparım.
Yani yapsın ne olur ne zarar gelir de. Hevesini aldıktan gelip bırakır herhalde.
Çıkıyorum abi.
Yani bizi küçümsemeyin ne olur bacılarım. Herkese söylemiyorum. Bunu bir kişiye söylüyorum. Bunu yazan bir kişi bizi küçümsüyor.
İşte.
Ben makyaj yapmışsın. Makyajım yok ki, bir sürmem var gözümde. Onu da ilk defa yaptım. Hani yapıyorum da seviyorum ben. Eşim geldi mi yapıyorum. Bir şey yok ki bunda. Kötü bir şey yok ki. Sürme yapmak ayıp bir şey değil ki. Sürme yapmak sünnet.
Olsun abi. Diller. Derler. Hepsini derler.
Derler
Hepsini derler.
Onu da herkesin kendi kararı.
ya.
İsteyen makyaj yapar, isteyen yapmaz.
Çift aç şöyle diye ben de seninkini
Kimseye alakadar etmiyor bence. Benim sürdüğüm boyadan.
Bence de kimse alakadar etmiyor ama yazıyorlar işte, yazsınlar bakalım.
Evet.
Yazsınlar. Bana da yorum çıkmıyor ha. Onu da hemen kaldırıyorum zaten. Sevmiyorum ben öyle şeyleri.
Yani kaldırma dursun, ne yapacağım orada da dursun. Niye kaldırıyorsun ki?
Ne bileyim.
Var dursun.
Kal, onu da kaldırdım.
O yazdığından utansın. Ben neyden utanacağım?
Ya bizi küçümseyiyor. Biz köylüyük diye bir daha kaldırmayayım mı?
Yok kız bak öyle şeyleri kaldırma. Gerçek kaldırma yok kaldırma. Öyle şeyleri kaldırma. En azından aklına gelince kendisi kaldırır. Yani burada söylen yorumunda duruyor. Kendisi kaldırsın ne yapacak?
Hmm. Tamam bir daha kaldırmayayım ben.
Niye şey yapıyorsun ki?
Aslında ayıp bir şey, kötü bir şey değil ama
Zay yani.
Ayağımı çeker Çekemem.
canım sıktı, canım sıktığı için okuyup da moralimi bozmak istemiyorum.
Yok niye niye yok. Yok kaldırma öyle yorumlar da kaldırma.
Yani bir şey yok ki, onlar boş boş kendi kendine konuşmuş işte.
Ya bizi küçümseyiyor.
Yok kız o kendini
Tırnaklarınız ojeli. Bizim tırnaklarımızı ben ebe ecdattan oje görmedim. Kınadan başka hiçbir şey yakmadık.
küçümsemez. Onu kendisi yapan kendi kendini küçümsüyor.
Çocuklarımız yapıyor mu? Emine valla küçükken çok yapardı.
Niye küçül, küçüleceğim milletin karşısında ki? Tamam da.
Milletin karşısında küçülmüyor. O küçümsüyor.
Tamam da.
Yazan kişi küçümsemiş bizi.
Yani o niye küçümseyecek ki? Kendine baksın.
Yani şunlara bak diyor. Köy yerinde diyor. Oje yapıyorlar. Gözleri sürmeli diyor. Ojeli diyor.
Aman hatunum ne yapacaksın? Öyle dengesiz insan çok. Bırak.
Köylü milletin efendisidir.
Allah gitsin.
Sus.
Her yerde çok. Yok mu? Burada da çok.
Çok canım. Çok istemeye, istemeyenimiz, istemeyenimiz o kadar çok ki çevremizde, o kadar bizi istemeyenler var ki.
Yani boş konuşan insan çok. Yani isteyenimiz yok ki. <laughs> İsteyenimiz yok ki zaten.
Yani anlatılma, anlatılmayan bir şeyler var işte yani.
Yani çok karışık şeyler var.
Çekemeyenler çok. Herkesin çevresinde var biliyorum ben. Herkesin çevresinde kendine göre var.
Yani hiç kimse değil ki, herkesin olur.
İlin adamından ilden bir zarar gelmiyor zaten. İlden ne zarar gelecek? İnsanı kendi, kendi, kendi insanı istemiyor. Kendi akrabası istemiyor.
Aman ya hatun.
Ama Allah büyük ya Rabbim, Cenab-ı Allah büyük. Herkes, herkesin içini de biliyor, dışını da biliyor. Rabbim kalbimizi de biliyor, özümüzü de biliyor. O yüzden bizi istemeyenler Allah'a havale ediyor. İlle de istesinler demiyor tabii ki. Biz dostumuzu, düşmanımızı biliyor. Kimin ne olduğunu da biliyor. Kimseye de düşmanlık yapmıyor. Hiç kimseye de hiç kötülük yapmadık.
Ya hiç kimseyi kim beslemiyor biz.
Allah da biliyor. Ben eşim de tamamen zararsız bir insan. Kendine de zararsız, bize de, etrafına da. Kimseye de kötülüğü yok vallahi. Ha vallahi diyorum bak. Hiç kimseye ben kötülük yaptığını görmedim daha bu yaşa kadar. Hasitliği, fesatlığı yok. Nasıl göründü, nasıl görüyorsanız öyle biri.
Hasretlik yapsam kime yapacağım da? Ne yapabilirim?
Yapmazdık ki biz.
Tamam da yapsam ne yapabilirim de? Herkes kendine yapıyor.
Adamlar aleni yapan insanlar var yani, açık açık yapıyor.
Aman hatun kim ne yaparsa yapsın boş ver gitsin, ne yapacaksın?
Gizli saklı da yapmıyor. Yani biz kendi halimizde, kendi yağımızla, kendi yağımızla kavrulan bir insanlarız.
Hiç kimseyi hiç kimseye kafana takmayacaksın. Taka taka bak seni. Tamam o yüzden gerek yok.
Allah'ım hiç kimseye muhtaç etmesin.
Yani aman kendinden başkası.
Kendinden başka. Her zaman dua ederim. Beni tanıyanlar, bilenler bilir.
Acıktım ben daha. Kahvaltı da yapmadım biliyor musun bugün?
Biliyorum.
Biraz zayıflamışsındır.
Bayağı bir, e, bir dört beş kilometre kadar da yürüdük.
Aman.
Vallahi.
Nasıl? Biz de yazın iki
Daha bayır.
Yür-, yürüyüşü seviyor.
buçuk kilometre yürüyorduk be.
Yürüyüşten geldi.
Olmaz.
Dolandı geldi.
Yürüyüşten de araziden geldik.
Arazi işte.
Yürüyüş.
Vallahi.
Vallahi biz de seviyoruz yürüyüşü de.
Sabah Allah'tan çay çekmişsin termoslara.
Benim termosum.
Neyle yediniz? Ekmek var mıydı?
Benim termosum.
Yok hiçbir şey yok. Onlarda hiçbir şey.
Canımdır.
<laughs> Yani çay gitti yani en azından üstüne.
Benim termosum.
Su alayım dedim. Su almayı da unutmuşsun.
Götürdün mü benimkini?
He babacığım onu da götürdüm.
Sen, sen gittin ya, saat on muydu acaba gittiğinde senin?
Bir şey olmadı değil mi?
Onu on geçiyordu evden çıktım herhalde.
He, Neslihan ablama buradan selam olsun.
Aa.
Baktım Neslihan abla yazıyor tin tin. Telefonun sesi geliyor.
Bildirim.
He, bildirim geliyor, kalktım gayrı, besmelemi çektim kalktım.
Abi git valla.
Ondan sonra Neslihan ablayla biraz yazıştık. Yatakların üstünü örttüm. Ortalığı topladım geçtim. Buraları derledim topladım. Çocukları uyandırdım.
Bu günün kısa bir özetini geçiyorum. Ondan sonra Emine'yle bir çarşıya gittik geldik. Sonra çay demledim, kahvaltı yaptık. Öğlen namazdan sonra da misafirliğe gittik, ev hayırlı olsuna.
Dur oğlum bana ne oğlum?
Ondan sonra bu aradı. Neredesiniz? Ben dışarıda kaldım diye.
Dışarıda kalmadım. Ben eve geldim dedim.
Anahtarın yok.
Anahtarım yok.
Dışarıda kalmış sayılıyorum.
Evet.
Tamam dışarıda kalmış sanıyorum da neredesiniz dedim.
Kayra ile gayrı anahtarı gönderdim. Orada da hazırlık yapmışlar. En sonunda kahveyi de içtik. Kaynanam da vardı beraber. O da geldi. Onu da çağırdık. Akşamdan haberleştik. Oraya gidelim dedik.
Hay anam vay.
O da tamam gidelim dedi. Öyleliğine gittik. Bugün gidelim, yarın gidelim diye. Yani lafı etmeyen olmuyor. Gitmedin mi kaldı mı kalıyor zaten.
Bak oğlum valla şarjdayken oynayamıyorum.
Bak.
Açıldı.
Kahvede içtik orada güzeldi. Kahvesi de güzeldi. Ne, neyli kahveydi? O Nescafe miydi?
Nescafe.
Ha, biz hep Türk kahvesi içmeye alışıyoruz ya.
Kolsuzluğun ötesi.
Bu Nescafe'de daha farklı geldi, daha güzel geldi.
Benim kahveden o da güzel.
Ha.
Annem acıyı içemez, içemez.
Senin bu hesabı diken kastı.
Acıyı içemiyorum anam, acıyı içemiyorum.
Acı kahve, sade kahve içeceğim.
Biliyor musun?
Sütlü kahve iyi olmaz.
Sade kahve diyetteyken içeceğim.
Duruyor kendi kastı.
Diyetteyken mi?
He. Ben diyetteyken sade kahve içiyorum.
Vallahi. Hı.
Vallahi.
Sen o zaman baban gibi diyet yapman lazım. Sürekli acı kahve içmen lazım.
Babam diyet yapmıyor ki.
Babası diyet yapmıyor ki, yiyor babası.
Ha, yediğinde ne vardı?
Allah ne verdiyse.
Kuş, kuş kadar yiyor, kuş kadar, şu kadar.
Yok kızı yerim ben.
Pişiririm, kurtarırım, koyurum.
Eyle kadar.
İçecek yer, içecek el kadar.
Kim? Ben mi? Ben acayip ekmek yerim.
Nerede?
Yemekte. Hatun
Allah Allah.
Sen görmüyorsun galiba babamın yediğini.
yemekte vallahi. Vallahi.
Nasıl gözüme çok zayıf görünüyor o yüzden yani.
Kastı.
Tamam
Zayıflamış yazık.
doksan yedi kiloyla saldım, seksen beş ile geldi mesela.
kilo verdim de. seksen beş.
seksen beş kilo şimdi iyi yani. Bizler durduğumuz yerde kilo veremiyor.
Şey, almışsındır ki. Ben aldım istediyorum ya.
Sıkamıyorum ki.
Bir seksen yedi
Hani bana şöyle
seksen yedi,
seksen sekiz olmuşsundur.
diyebilirsiniz abi siz sen kilo vereme ya da
üç kilo ne almışsındır.
Almışsındır.
siz kilo veremezsiniz, sürekli hamur işi yiyor diyebilirsiniz. Gerçekten de doğru, haklısınız.
Aman bu adam burada oynuyor.
Sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Abi valla.
Pasta, börek, çörek, makarna salatası, ondan sonra
Ben artık.
Bir börek yapsan yani sabah kahvaltısında bunlar bir de
Evet şimdi nasıl oynayacağım sana? Geç istersen şuraya.
Biz okula gidiyoruz.
okula gidecek onlar.
Nasıl yapacaksınız?
bana yap ya sen.
E biz? Biz mahrum kalıyor.
Yok, ondan annem yapmaz ki.
Anam.
O, onun için hep beraber olmamız lazım.
Sabah için dışarıya şey, tavada yapar annem.
Hafta sonu yapalım.
Hafta sonu ben yokum. Ben gezmeye gideceğim bu hafta sonu.
Of sen her hafta sonu gezmeye gidiyorsun.
Ben
Bizi de götür.
Ben de gideyim.
siz gelemezsiniz, ben şeye gidiyorum. Baraja gidiyorum biz.
Yine.
Yine derken kızım daha bir kere gittim, bir daha gideceğim işte.
Yine mi yattın dedi?
Şimdi gideceğim. O da iki
Emine ezan şeklini
Ha?
günlüğüne gideceğim.
bilmiyorum.
Ne arıyorsun buraya?
Bir kısa geliş edelim annem başlatalım.
Nerede?
Allah. Evet, hafta sonu gidiyordum.
Evet. He babacığım hafta sonu gidiyorum.
Git bakalım.
Bir, bir sıkıntı çıkmazsa hafta sonu ye.
Sen hafta sonu git. Biz bir börek yaparız, yirik.
Benim
Değil mi?
Biz de bu hafta sonu bir yere gideriz.
yerime de ye. Nereye gideceğiz? Siz belli zaten hatunum sizin gideceğiniz yer.
Ya Hacı'ya giderik ya Songül Polar'a gideriz.
Şimdi Hıcıp'ta toplanırsınız bu hafta.
Bizim gideceğimiz yerlerimiz belli zaten. Songül bacım, Yasemin ablam, Cansu.
Tamam siz gidersiniz ben ne yapayım? Sizin yanınızda bak hele şş,
Üç tane, üç tane yerim var.
Dükkan açık mı?
sizin yanınızda ben ne yapayım ki? Ama toplanıyorsunuz.
Sen gelme zaten. Kadınların içinde ne işin var senin?
Yani kadınların içinde ben sizin yanınızda ne yapayım diyorum.
Olmaz. E aynen.
Yani o yüzden ben cuma günü
Gitsin gitmese de ev, evimizde evimizde durur.
Saat on gibi falan çıkarız. Ha gitmesem bile ne siz gidersiniz gezersiniz ben kendim başıma.
Akşam on mu?
Yok. Cuma gün
Sabah on.
Ya ben telefon kırarım ya.
sabah on gibi falan çıkarız ya.
Ne, neye gideceğim?
on on bir gibi öğlen için. Yok ava gidecek orada.
Söyle vurursun.
Benim babam avcı arkadaşlar.
Bitti açık da.
Bizim ailede avcılık var.
Var. Sülale de var.
Sülalede. Dedem, amcam.
Yaşar dedem de avcı mıydı?
He.
Yok.
<laughs>
Dayılar avcıydı. Yaşar dediğinde.
Dayısı mı?
Hava birden soğudu biliyor musunuz?
Kar geliyor.
Nasıl?
Kar yağıyormuş.
Evet bugün çok soğuktu. Gölün or- oraya gittik dedim ya.
Ha.
Gör ayazlıktan galiba.
Orada donduk. Elimi suya bir soktum. Elim ısınmadı.
Hmm.
Alan orada bizim abigilin oraya geçtik.
Niye elini suya sokuyorsun da?
Çünkü bugün hava soğuk, sanki kar yağacak, yağmur yağacak gibi.
Yarından için kar yağışı veriyordu ya. En son vallahi öyle diyordu.
Hı. Ama yağsın yağsın.
Sana da nasip olacak kar, değil mi?
Hava durum bak hele.
Bereketli yağışlar olsun inşallah.
İnşallah.
Sen kara basın.
Bizim oraya öteki tarafa yağmış.
Ya üç else gitseydi. <laughs>
Geldiği gibi.
Babamın kara basalım mı anne?
Baban sizi basar kara.
Görürük.
Ağlarsınız.
Görürük.
Ha.
Ben o kadar çok alamıyorum.
Şey, dün dün de herhalde.
Bana ellemediğim sürece.
Cansu'yu Kaan oynuyorlar ya. Yıkmaya çalışıyor ya. Baktım Cansu'yu yıkıyor ya Kaan. Bir de ben göründüm Kaan'a. Kaan geliyorum dedim. <laughs> Nasıl kaçıyor teyzem beni yıkacak diye. <laughs> Baban yıkar mı yık?
Onda da kan tuvalete karıştı.
Yıkamazsınız babanızı.
Yıkarık kara.
Yok.
Yıkamaz ki.
İkiniz de sokarım kara ağlarsınız ikiniz de. Çok bağlan. <laughs> Babadır diye.
Bir kere ben ağzıma
<laughs> Ağzın, ağzınıza kar girer.
ağzımı sokturdu bile kara.
Geldiler, jip geldi.
Geldim.
Geldi.
Değil mi?
Hadi Kayra.
İyi. Gidiyoruz o zaman.
Gidiyorum ben o zaman.
Ha, ben gidiyorum.
Videomuzu durdur da.
Hadi görüşürüz.
Ben de gidiyorum.
Tamam ben durdurayım, sen konuşabilirsin.
Durdur anneciğim. Allah bizim kanepe nasıl gıcırdıyor. Gış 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 gış. Altının ayağı şidilecek herhalde. Sabitlenecek. Ayağının biri çıkıyor. Şöyle dört tane ayağı var. Bir de ortada ayak var. Ortada olan gevşedi mi böyle gıcırdıyor. Behlül de gitti. Tam video çekiyorduk. Bayağı on iki, on üç, on dört dakika beraber çektik. Ondan sonra arkadaşları geldi. Fırına yemek sürdürmüşler. Taş fırına yemek sürdürmüşler. Saat altıda yemek pişecek, gidecek, yemek yiyecek diyordu. Kayra'yı da aldı götürdü. Biz Emine Emine beraberik. Böyle işte bacılarım. Vallahi ne diyeceğimi de bilmiyorum. Yorumlar bazen insanı üzüyor, bazen yıpratıyor. Hani Rabiş takma kafana, biz seni biliyor diyorsunuzdur. Doğrudur ama insan ister istemez bazen de kafaya takıyor. Yani bilmiyorum, hiçbir şey layık görmüyorlar insanlar. Her insanlar demeyeyim ama bazen hiçbir şey layık görmeyen aramızda da çıkıyor. Benim bir sürme yapmam bir hata oluyor. Eşimin yanında durur, durursam annesi gibi oluyorum. Herkesin eşi nasıl acaba bilmiyorum ki.
Neyse desinler bağlım. Takmamaya özen göstereceğim. Sadece sizlere anlatıyorum işte. Sizler bilmiyorum öyle yorumları okuyor musunuz, okumuyor musunuz? Ben de anlatmak istedim. Dile getirmemek gerekiyor ama ben getirdim. Getirmesem iyi. Söylemek istedim. Sadece sizinle dertleşmeyi seviyorum ben. Öyle söyledim işte onu da. Ne bileyim. Yorumları bir daha kaldırmayacağım. Behlül de bana kızıyor. Yazan utansın diyor. Bizim diyor utanılacak bir halimiz yok diyor. Şükür olsun diyor. Niye diyor sen diyor hemen kaldırıyorsun yorumları diyor. Bazen böyle yorum oldum. Hani çok da aşırı derece kötü yorum gelmiyor ama bazen kaldırmak öyle kaldırma gereği duyuyorum. Çünkü okuyunca moralim bozuluyor. O yüzden kaldırdığım yorumlar ara ara oluyor. Çok değil de bir iki tane. Mesela beş altı gün videoda bir tane iki tane oluyor böyle kırıcı insanlar aramızdan çıkıyor. Her zamanki gibi bir sepetin içinde elma dolu olur ya, bazen çürük olur ya, öyle de çürük çıkıyor işte. İsteyenimiz de oluyor, istemeyenimiz de oluyor bu şeyde. O yüzden yapacak bir şey yok. O da kendi karakterini yazıyor demek ki oraya. Kendini yazıyor. Ha, yemek ne yapsak Emine?
Ben aç değilim.
Aç değil misin?
Hı hı.
Aman innem çıktı. Ben böyle işleri beceremem ya. İnne taktıydım buraya. Normalde şöyle biz yaşmak derik. Sizler ne, nelerdirsiniz bilmiyorum. Yaşmak yaparım hep. Bu sefer de iğne yaptım. O da hemen çıktı bile. Beceremem işte böyle şeyleri. Emine de diyor anne diyor boğazının altına iğne yap, iğne iyi oluyor diyor. Ben de şöyle yapıveririm hemen. Onu seviyorum. Hiç çıkmıyor. Ebedi duruyor orada. Sabah yap, kapat, akşama da öyle kapalı durur yani düşmez bile. O kadar sabit duruyor ki burada. İğneden iyi. Şimdi iğne düşüyor. Batma korkusu oluyor. Batıyor işte. Ben acıkır gibi oldum biraz. Baban gelince çay mı yapsam ki? Taze çörek çıkarttım. Yağ, peynir, çörek, kahvaltı gibi de yaparım. Öyle yapalım olmazsa. Bunlar yemez herhalde. Emirhan açlığın var mı oğlum?
Yok ya.
Kaynım geldi. Küçük kaynım var. Kayra'nın yanında durmaya geldiydi. Kayra da gitti. Oturuyor, telefonla oynuyor o da. O zaman ben videoyu bitireyim. Ee, siz öbür taraftan izlemeye devam edin. Misafirliğe gittiğimiz, misafirlikte hazırlananlar, ev hayırlı olsuna gittiğimiz videonun Eminem çekebildiği kadar çekmiş. Ben çekmedim. Ben oturdum. Sohbet ettim. Eminem çekmiş. Oraları siz izleyin o zaman. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Her zaman söylüyorum, Allah bin kere razı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle inşallah.
Selamünaleyküm teyzelerim. Hepiniz annemin kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz bugün misafirliğe geldik. Sultan ablamgile geldik. Sultan ablam da bize hazırlık yapıyor şöyle. Patates salatası yapacak. Annem de evde oturuyor. <laughs> Patatesleri güzelce soyduk. Marulları da yıkadık. Teyzelerim, Sultan ablam şöyle patates salatasını yaptı. Ellerine sağlık. Bize cevizli kek yapmış.
Süt içer mi süt süt süt?
Şuraya şöyle makarna suyu koymuş. Sonra tiramisu yapmış bize. Çok güzel. Ellerine sağlık. Mustafa ne yapıyorsun? <laughs> Mustafa da Sultan ablamın oğlu. Bir tane oğlu var. Radyoları çok güzelmiş. Şimdi mantımızı saldı Sultan ablam.
Lan bana tabak ver de ben de sana doğrama turşunu getireyim.
Dur getireyim hemen.
Getir. Poşetimizi ne çek mindireyim ben.
Ne getireceksin?
Doğrama turşusu getireyim ben.
Ben daha yine triliçeye tiramisu dedim. Ya onu da yeni fark ettik. Ben böyle bazen karıştırıyorum teyzelerim. Kusuruma bakmayın. Şimdi bunu da servis yapacağız. Mantımız da pişti şöyle. Eli sıkıştı. Şöyle turşularımız. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş her şey. Bu bardakları makineye koyunca şu etrafındaki sarıları çıkıyor.
Aynen.
Şöyle teyzelerim, patates salatamız güzelce oldu. Yağsını kattık içine. Bak şöyle tuz kattık mı? Tuzunu kattık, yağsını kattık, limonunu sıktık.
Hı hı.
Şöyle Sultan ablamın ellerine sağlık tekrardan. Afiyet olsun. Çok güzel oldu. Şöyle evi iki katlı. Manzarası çok güzel. Sultan ablam bizim mahallede oturuyor. Babaannemgilin evinin hemen yanında.
Hemen koyayım kenarına.
Şöyle her şeyi hazırladık. Patates salatası, yaprak sarması, cevizli kek. Neydi? Trilçe. Burada da şöyle turşular var. Burada da mantı. Mantı çok güzel gözüküyor.
Bunlara sarma yetmedi mi?
Onları koyacağız şimdi.
Ha tamam.
Bir tane şu tabağa da koyalım. İki, dört, beş.
Ya ağlamadı hep geldi hasta halinde bir ağladı.
Adam Vallahi o gün nasıl hastaydı göreceğim.
Esas hastaydı esas vallahi.
Yoruldum
Ama ikimiz de kaldı ne olacak adam?
He canım o gün.
Çörek hiç olmuyor. Ekmek alsak bile olmuyor.
Sultan bir de yengene şeye mantıdan şey dedim.
Olsun ya kaçtık ya ne gerek yok.
Bir tabak getir Getir. Gelin kız hadi.
Hadi buyurun gelin.
Gelin. Rabi sen mi attın, nergis mi attı?
Gel.
Şey koymuşsun TikTok'a. Esas TikTok.
TikTok'um benim, TikTok'um yok ki benim.
O zaman her şey yaptı ya, nergis ağır.
He.